Diyaloglara devam ediyoruz. Bugün Platon'un düşünce dünyasına dalıyoruz yine ve özellikle Büyük Hippias diyaloğuna, yani güzellik kavramını didik didik ettiği o metne yakından bakacağız.
Evet, oldukça keyifli ama bir o kadar da e, insanı zorlayan bir diyalog aslında.
Aynen öyle. Temel kaynağımız tabii ki diyaloğun kendisi. Amacımız da bu metnin hani katmanlarını biraz aralamak. Platon, Sokrates aracılığıyla neyi tartışıyor, nereye varmaya çalışıyor onu anlamak istiyoruz.
Bu süreçte Ahmet Arslan'ın İlkçağ Felsefe Tarihi gibi kaynaklar da bize yardımcı olacak. Özellikle hani sofistlerin kim olduğunu, dönemin havasını anlamak için.
Güzel. Senin için de umarım bu felsefi sorgulama hem aydınlatıcı olur hem de belki kendi güzellik anlayışını şöyle bir gözden geçirmen için bir fırsat sunar.
Merkezde tek bir soru var gibi. Güzel nedir?
Basit gibi duran ama aslında hiç de basit olmayan bir soru.
Aynen. Platon bu soru üzerinden çok daha temel yerlere gidiyor aslında. Bilgi nedir? Nasıl tanımlarız? Görünüşle gerçeklik arasındaki fark ne? Ve tabii sofistlere yönelik o ince eleştirisi.
O zaman amacımız Sokrates'le Hippias arasındaki bu şey, entelektüel düelloyu izleyerek Platon'un güzellik üstünden bize ne anlatmak istediğini çözmeye çalışmak.
Tam olarak bu.
Peki başlayalım o zaman karakterlerle. Sahnede kimler var? Bir yanda bildiğimiz Sokrates, sorgulayıcı, mütevazı.
Ama bir o kadar da keskin zekalı.
Evet, karşısında ise Hippias. Kim bu Hippias? Yani dönemi için ne ifade ediyor?
Hippias öyle sıradan biri değil, kesinlikle değil. Dönemin en şöhretli sofistlerinden biri. Sofistler kimdi? Ahmet Arslan da anlatır. Bunlar Antik Yunan'ın gezgin öğretmenleri, entelektüel pop starları gibi bir nevi.
Para karşılığı ders veriyorlar değil mi? Hitabet, siyaset.
Aynen öyle. Gençleri etkiliyorlar, onlara pratik bilgiler sunuyorlar. Hippias da Elisli ve müthiş bir çok yönlülük iddiasında. Matematik, astronomi, gramer, müzik, tarih, mitoloji, aklına ne gelirse.
Vay canına.
Hatta kendi giydiği elbiseleri bile kendisinin yaptığını söyleyip övünüyor. Her konuda uzman olduğunu iddia eden, hafızası çok güçlü, biraz da mağrur bir tip.
Diyalogta da bu hissediliyor zaten, o kendine aşırı güveni.
Kesinlikle popüler, hayranları olan biri. Tam bir her şeyi bilen adam figürü.
Yani tam Sokrates'in zıttı. Sokrates hep ne der? Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir. Onun derdi bilgiçlik değil, tam tersi. Sokrates'in o meşhur yöntemi elenkos, yani çürütme burada devreye giriyor.
Aynen. Sorularla karşısındakinin iddialarını sınıyor, mantıksal tutarsızlıkları, eksikleri bulup çıkarıyor. Amacı aslında kişiyi küçük düşürmek değil de,
Daha çok bak sandığın kadar emin olma demek gibi.
evet, onu kendi bilgisizliğiyle yüzleştirip hani gerçek bilgiye doğru bir kapı aralamak.
Büyük Hippias'ta da Hippias'ın o sarsılmaz görünen özgüvenini güzellik gibi temel bir konuda nasıl tökezlediğini göstererek sarsıyor.
Diyalog da tam buradan başlıyor. Uzun zaman sonra karşılaşmışlar. Biraz sohbetten sonra Sokrates lafı getirip o can alıcı soruyu soruyor. Peki Hippias, hadi söyle bakalım, güzel nedir?
Hippias için bu çok basit bir soru gibi başta. Çok rahat.
Ne cevap veriyor ilk olarak?
Hemen somut örnekler veriyor. İlk dediği güzel bir kız güzeldir.
Çok net.
E yani evet güzel bir kız güzeldir ama Sokrates?
Yetinmiyor tabii Hippias, bakıyor Sokrates tatmin olmadı, ekliyor. Güzel bir kısrak da güzeldir, güzel bir lir de güzeldir. Hani günlük hayatta herkesin evet bu güzel diyeceği şeyler.
Anladım. Hippias için güzellik bu nesnelerde, somut şeylerde.
Aynen ama Sokrates'in aradığı bu değil işte. Diyor ki dur bakalım Hippias, ben sana güzel olan şeylerin listesini sormadım ki.
Hah, işte kilit nokta bu.
Ben güzelliğin kendisini, yani bütün bu farklı güzel şeyleri, kızı, kısrağı, liri, hatta birazdan ekleyeceği güzel bir çömleği bile güzel yapan o ortak özü, o değişmez güzel dediğim şeyin ne olduğunu soruyorum.
Bu ayrım çok önemli. Tikelden tümele geçme meselesi, tek tek güzel şeylerden güzellik kavramının kendisine ulaşma çabası. Tam da Platon felsefesinin kalbi burası aslında. Platon için bu dünyada gördüğümüz tek tek güzel şeyler asıl güzellik ideasının soluk birer kopyası, bir gölgesi sadece.
Sokrates'in aradığı da o. İdeanın kendisi, kopyaların arkasındaki asıl olan.
Aynen. Hippias ise sürekli bu duyusal dünyada, örneklerde takılıp kalıyor. Sokrates hatta işi biraz daha ileri götürüp diyor ki, peki güzel bir çömlek de güzeldir ama onu güzel bir kızla ya da tanrıçayla kıyaslarsan çirkin kalmaz mı? Yani bu güzellikler göreceli.
Hmm, doğru. Bir şey başka bir şeye göre güzel ya da çirkin olabiliyor. Demek ki örnekler yetmiyor.
Yetmiyor. Hippias bu ilk roundu kaybedince başka bir yola sapıyor. İkinci tanım denemesi, güzel olan şey ona uygun düştüğü ölçüde altındır.
Yani güzelliği değerli bir malzemeyle, altınla ilişkilendiriyor. Altın bir şeye eklenince onu güzelleştirir gibi.
Mantıklı gibi duruyor ilk başta, değil mi? Altın, zenginlik, parlaklık, güzellik çağrışımları.
Ama Sokrates yine rahat durmuyor tabii.
Durur mu? Hemen o meşhur heykeltıraş Fidias'ın Athena heykelini örnek veriyor. Düşünelim diyor. O heykelin gözleri, yüzü, elleri, ayakları neden altından değil de fil dişinden yapıldı?
Eğer güzellik sadece altınsa Fidyas neden fil dişi kullandı? Fil dişi de mi güzel o zaman?
Hatta daha da ileri gidiyor, belki de bazı durumlarda mesela heykelin göz bebekleri için değerli taşlar kullanmak altından daha güzel, daha uygun olmaz mı?
Çok iyi bir nokta. Hatta daha basit, gündelik bir örnek veriyor Sokrates. Güzel bir çömlekte lapa pişiriyorsun diyelim. Onu karıştırmak için altın bir kaşık mı daha uygundur, daha güzeldir, yoksa incir ağacından yapılmış basit bir kaşık mı?
Cevap belli aslında. İncir ağacı kaşık daha uygun, daha işlevsel ve o bağlamda daha güzel durur.
İşte Sokrates de bunu söylüyor. Güzellik sadece malzemenin kendinde değil, onun kullanıldığı yere, amaca uygun olup olmamasında da yatıyor olabilir. Altın her zaman en güzel olmayabilir.
Bu itiraz Hippias'ı bayağı zorlamış olmalı. Üçüncü tanıma geçiyor, bu sefer daha farklı bir yerden yaklaşıyor.
Evet, bu sefer daha genel, toplumsal olarak neyin güzel kabul edildiğine bakıyor. Şöyle diyor, herkes için her zaman en güzel olan şey zengin olmak, sağlıklı olmak, Yunanlılarca onurlandırılmak, yaşlılığa ulaşıp anne babasına güzel cenaze törenleri yaptıktan sonra kendi çocukları tarafından güzel ve görkemli bir şekilde gömülmektir.
Vay be, tam bir hayat hedefi listesi gibi. Ama bu da güzelliğin tanımı olabilir mi?
Sokrates hemen olmaz diyor. İyi de diyor, bu tanım mesela tanrılar için geçerli mi? Ya da Ahikleus gibi kahramanlar için onlar için yatakta yaşlanıp ölmek mi güzeldir? Yoksa genç yaşta kahramanca ölüp şan kazanmak mı?
Haklı. Tanrılar için zenginlik, gömülme töreni gibi şeyler anlamsız. Kahramanlık anlayışı da farklı.
Yani bu tanım da evrensel değil. Sadece belirli bir insan tipi, belirli bir kültürel beklenti için geçerli. Yine öze inemedik.
Hippias iyice köşeye sıkışıyor anlaşılan. Dördüncü deneme daha soyut galiba.
Evet, daha felsefi bir kavrama yöneliyor. Güzel olan, uygun olandır diyor. Yunancası toprepon. Yani bir şeye yakışan, onunla uyumlu olan şey güzeldir.
Bu daha umut verici gibi sanki. Uygunluk kavramı önemli duruyor.
Önemli ama Sokrates burada çok kritik bir ayrım yapıyor. O meşhur soruyu soruyor. Peki Hippias, bu uygun olan dediğin şey bir şeyin gerçekten güzel olmasını mı sağlıyor, yoksa sadece başkalarına güzel görünmesini mi?
Aa, işte bu çok önemli. Görünüş mü, gerçeklik mi?
Tam da Platon'un o meşhur görünüş, doksa ve gerçeklik, episteme ayrımına dokunuyor. Bir şey bize sadece uygun göründüğü için mi güzel, yoksa kendi içinde zaten güzel olduğu için mi bize uygun görünüyor?
Eğer uygunluk sadece bir görünüş yaratıyorsa biz hala güzelliğin ne olduğunu anlamış olmuyoruz.
Bu soru karşısında Hippias ne diyor?
Cevap veremiyor. Bu ayrım onu tıkıyor.
O zaman beşinci deneme. Nedir o?
Beşincisi, güzel, yararlı olandır. Yunancası to hresimon. Yani bir işe yarayan, bir amaca hizmet eden şey güzeldir.
Bu da aslında günümüzde çok duyduğumuz bir şey. Hani form işlevi takip eder, işlevsellik güzelliktir falan.
Evet, oldukça pragmatik bir bakış açısı ama Sokrates'in buna da itirazı var tabii.
Ne diyor?
Neye yararlı olan diye soruyor. Herhangi bir şeyi başarmak için yararlı olan her şey güzel midir? Mesela bir kötülük yapmak için, birine zarar vermek için işe yarayan bir alet, bir pilon da güzel sayılır mı?
Oo, bu ciddi bir sorun. Yararlılık tek başına ölçüt olamaz o zaman.
Olamaz. Hippias da bunu fark edip tanımını düzeltmek zorunda kalıyor. Hayır diyor. Güzel, iyiye yararlı olandır. Yani iyiye yararlı olan güzeldir.
Bu daha makul geldi kulağa, iyiye hizmet eden yararlılık.
Evet ama Sokrates burada da durmuyor ve işi mantıksal bir analize döküyor. Diyor ki, peki eğer güzel iyiye yararlı olansa o zaman güzel iyinin nedeni olmalı, atiye olmalı. Çünkü yararlı olan şey bir sonuç iyi doğuran nedendir.
Ha, mantıklı. Neden sonuç ilişkisi.
Ama diyor Sokrates, biz genellikle nedeni sonuçtan ayrı düşünürüz. O zaman güzel ile iyi farklı şeyler mi olmalı? İşte burada işler biraz karışıyor.
Neden karışıyor?
Çünkü Platon'un genel felsefesinde iyi ideası en yüksek idea ve güzellik ideası ona çok yakın, hatta bazen iç içe geçiyorlar. Eğer güzel iyinin nedeni ise o zaman bu ikisi nasıl bu kadar yakın olabilir? Tanım bir tür kısır döngüye giriyor gibi oluyor. Güzel, iyiye yararlı olan neden, iyinin nedeni, yani...
Hmm. Bu bizi bir yere götürmüyor.
Anladım, sanki güzel güzel olduğu için iyidir gibi bir şeye dönüyor iş. Tanım kendi kendini açıklayamıyor.
Aynen öyle. Tam bir felsefi düğüm atılıyor burada. Hippias artık iyice bunalmış durumda.
Son bir umutla altıncı tanımını yapıyor galiba. Bu sefer estetik hazza mı odaklanıyor?
Evet, son kozu bu. Belki de günümüzdeki estetik anlayışımıza en yakın tanım. Güzel, görme ve işitme yoluyla hoşa giden hazdır. Yani güzel bir resme bakmak, hoş bir müzik dinlemek gibi.
Bu oldukça yaygın bir düşünce aslında. Sanatın temelinde bu haz var gibi. Var. Ama Sokrates buna da itiraz ediyor. İlk sorusu. Neden sadece görme ve işitme? Diğer duyularımızla aldığımız hazlar ne olacak? Güzel bir koku, lezzetli bir yemek, hoş bir dokunuş. Bunlar güzel değil mi? Neden dışarıda bırakıyoruz?
Haklı.
Güzellik sadece göz ve kulakla mı ilgili?
Daha da önemlisi Sokrates şunu soruyor. Tamam, diyelim ki sadece görme ve işitme hazları güzel. Peki bu iki duyuya birden hitap eden ya da ayrı ayrı hitap eden şeylerde ortak olan ne? Yani güzel bir heykeli güzel yapan şeyle güzel bir melodiyi güzel yapan şey sadece haz vermeleri mi? Yoksa bu hazzın arkasında yatan, ikisini de güzel kılan başka bir ortak ilke, bir ortak özellik mi var?
Yani yine öze inmeye çalışıyor. Sadece haz duygusu yeterli bir açıklama değil diyor.
Kesinlikle. Sadece belirli duyulara indirgenmiş bir haz tanımı, güzelliğin kendisini, özünü açıklamaya yetmiyor yine.
Ve işte burada diyalog salın sona eriyor değil mi? Bir sonuca varılamıyor.
Aynen, tam bir aporia durumu. Yani felsefi bir çıkmaz sokak. Ne Hippias tatmin edici bir tanım sunabildi, ne de Sokrates alternatif bir tanım verdi. Diyalog Sokrates'in o meşhur sözüyle bitiyor. Anlaşılan o ki güzel şeyler zordur.
Gerçekten de zormuş. Bu kadar uğraştan sonra bir tanıma varamamak. Ama Platon'un amacı belki de tam buydu.
Bence de öyle. Bu başarısızlık aslında çok şey anlatıyor. Platon bize şunu gösteriyor. Güzellik gibi derin, soyut bir kavramı, Hippias'ın yaptığı gibi sadece gündelik örneklerle, göreceli değerlerle, zenginlik gibi, işe yararlılıkla veya sadece duyusal hazlarla tanımlamaya kalkarsan duvara toslarsın.
Yani sofistlerin o pragmatik, biraz da yüzeysel yaklaşımı yetersiz kalıyor.
Kesinlikle. İşin özüne inemiyorlar. Platon aslında okuyucuyu kışkırtıyor, cevap vermiyor ama doğru soruları sordurtuyor ve mevcut cevapların ne kadar yetersiz olduğunu gösteriyor.
O zaman bu aporya, bu çıkmaz sokak bir son değil de bir başlangıç gibi mi?
Tam olarak öyle düşünüyorum. Platon bize duyusal dünyanın ve göreceli tanımların ötesine bakmamız gerektiğini fısıldıyor sanki. Büyük Hippias, Platon'un daha sonra detaylıca işleyeceği o meşhur idealar kuramının bir ön habercisi gibi.
Yani gerçek, mutlak güzellik bu dünyada değil, idealar dünyasında mı aranmalı?
Aynen. Ancak akılla kavranabilen, değişmez, mükemmel güzellik ideasında. Diyalogtaki bütün o başarısız tanımlama çabaları aslında bizi dolaylı yoldan oraya, o ideaya doğru itiyor.
Peki gelelim bugüne. Bu binlerce yıl önce yazılmış metin, bu güzellik arayışı, bugün senin için, bizim için ne anlam ifade ediyor? Neden hala bu diyaloğu konuşuyoruz?
Bence birkaç açıdan çok önemli. Birincisi Sokratik yöntemin değeri. Hayatımızda sürekli kullandığımız ama üzerine hiç düşünmediğimiz kavramlar var. Adalet, iyilik, cesaret, işte güzellik.
Evet, dilimize pelesenk olmuş ama anlamını sorsak?
İşte tam da bunu sorgulamanın önemini hatırlatıyor. Güzel derken neyi kastediyoruz?
Gerçekten biliyor muyuz yoksa ezbere mi konuşuyoruz? Bu sorgulama müthiş bir entelektüel egzersiz.
Günümüz dünyasında güzellik algısı da çok e, karmaşık. Medya, sosyal medya sürekli bir şeyler dayatıyor. Hippias'ın güzel kız örneği gibi biz de belki güzelliği belli kalıplara sıkıştırıyoruz.
Kesinlikle. Platon'un o mutlak güzellik arayışı bu popüler kültür bombardımanı karşısında bize bir durup düşünme fırsatı sunuyor. Güzelliği sadece dış görünüşe, geçici moda akımlarına, başkalarının onayına indirgememeyi hatırlatıyor.
Belki de bir şeyin popüler olmasıyla gerçekten güzel olması arasındaki farkı düşünmemizi sağlıyor. Hani o uygun olan tartışmasındaki gibi. Güzel görünen mi, gerçekten güzel olan mı?
Aynen, özellikle imajın bu kadar öne çıktığı günümüzde bu ayrım çok daha kritik bence. Ayrıca Hippias'ın yararlı olan tanımı da modern dünyada çok geçerli gibi duruyor. İşlevsellik, verimlilik.
Evet, bunlar önemli değerler.
Ama Platon'un sorgulaması şunu hatırlatıyor. Bir şey sadece işe yaradığı için mi güzeldir? Ya da bir şeyin estetik değeri yararlılığından tamamen bağımsız olabilir mi? Sanat, tasarım, mimari gibi alanlarda bu gerilim hala sürüyor.
Çok doğru. Ve anladığım kadarıyla Büyük Hippias, güzelliğin sadece estetik bir mesele olmadığını, işin içinde etik ve bilgi felsefesi boyutlarının da olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Güzelliği tanımlamaya çalışmak bizi kaçınılmaz olarak iyi nedir, bilgi nedir sorularına da götürüyor. Platon için bunlar bir bütünün parçaları.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Büyük Hippias diyaloğunda Platon, Sokrates aracılığıyla sofist Hippias'ı güzel nedir sorusuyla terletti diyebiliriz.
Evet, bayağı terletti.
Hippias'ın sunduğu somut örnekler, altın gibi değerli malzeme, zenginlik gibi toplumsal statü, uygunluk, yararlılık ve sadece görme işitme hazzı gibi tanımların hepsi, güzelliğin o esasını, özünü yakalamakta yetersiz kaldı.
Adım adım bunu gördük ve bu çabanın bir çıkmaza, yani aporyaya ulaştığını ama bu çıkmazın aslında Platon'un bizi daha derin bir arayışa, idealar dünyasına yönlendirme stratejisi olduğunu konuştuk.
Evet, gerçek güzelliğin bu dünyadaki değişken kopyaların ötesinde akılla kavranan, değişmez bir güzellik ideasında aranması gerektiğine işaret ediyor diyalog.
Ve bu antik tartışmanın bugün kendi kavramlarımızı sorgulamak, güzellik anlayışımızı eleştirel bir süzgeçten geçirmek ve görünüşle gerçeklik arasındaki farkı düşünmek için hala bize çok şey söylediğini vurguladık.
Öyleyse bu derinlemesine bakışı sana yönelik son bir düşünceyle bitirelim. Platon gibi mutlak, değişmez, evrensel bir güzellik ideası aramak, çeşitliliğin ve göreceliğin bu kadar ön planda olduğu günümüz dünyasında sence hala anlamlı bir çaba mı?
Yoksa güzellik dediğimiz şey tamamen kişisel zevklere, kültürel kodlara, anlık beğenilere mi indirgenmeli? Senin için güzel, bütün bu konuştuklarımızın ışığında tam olarak ne ifade ediyor? Bu sorularla seni baş başa bırakıyoruz.